Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden sizler için haberler sunmaya devam ediyoruz. Saat 13.35'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir sermaye tavanı arttırma ile ilgili, sermaye arttırma ile ilgili bilgilendirmede bulunmak istiyorum şimdi arkadaşlar. Gentaş Dekoratif Yüzeyler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Kayıtlı sermaye tavan ve süre uzatımına kurul onayı alınmıştır. Tavan ve süre uzatımı. Güncellememiş bu haber. Düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değilmiş. Yönetim kurulu karar tarihi 11. ayın 23'üymüş arkadaşlar. İlgili işlem kayıtlı sermaye tavanı artırımı. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 235 milyon. Yeni kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar olacakmış. Ve 2028'in son gününe kadar bu geçerli olacakmış arkadaşlar. Ve SPK başvuru sonucu onay. Evet, SPK onay tarihi 1. ayın 8'i 2024. Yani Sermaye Piyasası Kurulu bülteni bu 1 milyara yükseltmeyi, kayıtlı sermaye tavanını onaylamış. 1. ayın 8'indeki yayın başvurumuz diyor. Yapılan başvurumuz kuruldan alınan ekli 1. ayın 8 2024 477 60 sayılı yazı ile onaylanmıştır. Yani Gentaş Dekoratif Yüzeyler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin kayıtlı sermaye tavanı 235 milyondan 1 milyara çıkarılmış arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Oluşan enflasyonist ortamdan dolayı şirketler kayıtlı sermaye tavanlarını arttırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Arttırmak zorunda kalıyorlar. Bu bize neyi işaret eder? Kayıtlı sermaye tavanının artması demek bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımının şirketlerin gündeminde olabileceği anlamı taşıyor. Tabii ki her kayıtlı sermaye tavanını arttıran şirket bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı yapmaz. Ancak genellikle kayıtlı sermaye tavanı arttırıldığında bu yapılır. Yani bir muayede gibi olarak düşünebilirsiniz ama dediğimiz gibi enflasyonist ortamda ve şirketlerin hacimleri büyüdükçe de bu kayıtlı sermaye tavanları küçük kalıyor. Bu yüzden de arttıranlar oluyor. Evet sevgili dostlar, lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Para Bilgi kanalı olarak sizlere borsadan, ekonomiden haberler vermeye çalışıyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.